Merhaba sevgili takipçilerim. Fidan dikerken dikkat edilmesi gereken hususlardan birisi de gövdeye su bazlı plastik tavan boyası veya kireç veya bir herhangi, eğer bu ticari bahçe değil de azsa ot, yaprak parçası, dal parçası ile gövdeyi kesinlikle korumanız gerekiyor. Akşam güneşinin olduğu yerler. Bu gövdede görüyorsunuz. Şöyle yakından göstereyim. Tamamen yanmış arkadaşlar. Yandığı için de ağaç tekrardan kendini onaracağım diye uğraşıp duruyor. Şimdi diyeceksiniz ki bu traktör zararı, çapa zararı. Hayır arkadaşlar. Bu bahçede bu şekilde ve daha yüksekte olan yerlerde arkadaşlar, gölgeli olmadığı için bilhassa ki yani %99 değil %100'ü akşam güneşinin geldiği tarafta bu şekilde yanmış. O yüzden yeni dikilen fidanlarınıza 3-4 yaşına kadar, yani kendi gövdesini gölgeleyene kadar kesinlikle su bazlı plastik tavan boyası ile boyayın. Veya dediğim gibi burayı kesinlikle bir akşam güneşinden korumak için dal parçası, ot parçası veya kireçle kapatın. Tabi bu ticari bahçe olduğu için burayı otla, dalla kapatma şansımız yok. En basit ve en kolayı su bazlı plastik tavan boyası. Ve burada hem ağaç kendini tedavi etmek için uğraşacak hem büyümek için uğraşacak. O yüzden ne yapıyoruz? Kesinlikle su bazlı plastik tavan boyasıyla boyuyoruz. Burada örnekleri çok arkadaşlar. Şimdi bu fidanlar da aynısı tepe vurulacak üç gözden. Bunlara da aynı şekilde boyayla boyayıp akşam güneşinden korumuş olacağız. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.